Herkese merhabalar. CGTN Türk ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Kırıkkale Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Merve Suna Özel Özcan. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Aslanım, iyi yayınlar.
Hocam dün gece Ankara'dan üzücü bir haber geldi. Libya Genelkurmay Başkanı'nın da içinde bulunduğu jet Ankara'da düştü. Şimdi hocam dün gece tam olarak neler yaşandı? Yani bizim şu ana kadar bu kazaya dair bildiklerimizi nasıl değerlendirmek gerekir? Bir de şu da bir ayrıntı. Tam Türkiye-Libya ilişkilerinin yüksek seyrettiği bir dönemde bu kazanın olmuş olması akıllarda soru işareti getiriyor. Hatta Sayın MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de bir açıklaması oldu. Dedi ki Türkiye-Libya arasındaki samimi ve yakın diyalogların arttığı bir dönemde bu kazanın olması hem düşündürücü hem de üzücüdür açıklamasında bulundu. Hocam nasıl okumak gerek kazayı?
Aslanım, öncelikle taziyelerimizi ileterek başlamak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten elim bir kaza. Bütün Libya'ya başsağlığı diyerek başlayalım. Neticede dost ülkemiz uzun süredir ilişkilerimizin olduğu değerli bir aktör sistem içerisinde.
Hı hı.
Belirttiğiniz gibi hani bu kadar gelişimin üzerinde olması, hani kaza kırım raporunu tam olarak bilmiyoruz. Kara kutuya dair şu an neler olduğuna ilişkin net bir bilgi yok ama tabii varsayımsal olarak hareket ederek burada aslında yorumluyoruz biraz da.
Hı hı.
İlk olarak sanırım şeyden başlamak gerekiyor. Bu kaza gerçekleşirken Falcon 50 tipi bir uçak olduğunu, bunun da kiralandığını biliyoruz. Bu son derece önemli çünkü pek çok devlet adamının ya da işte iş adamının aslında jet kiraladığını ya da bu tip uçakları kiraladıklarını biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sistem içerisinde bunlar şaşırtıcı değil. Ama Falcon 50 tipi özel jetin kalkıştan bir süre sonra irtibatının kesilmesi, kulenin ulaşılamaması, teknik arıza mı, acil iniş taleplerinin nasıl olduğuna dair net bir bilgi olmaması sonrasında Türkiye hemen hızlı bir şekilde aksiyon alarak hava sahasını, Ankara hava sahasını kapattı. Bu son derece önemli çünkü burada hızlı adım atma, hızlı aksiyon alma gerçekten süreç içerisinde hayat memat meselesi haline geliyor ve biz buna ilişkin hızlı bir şekilde adım atıldığını görmüş olduk. Tabii sonrasında hepimiz için üzücü bir süreç oldu. Çünkü Genelkurmay Başkanı da dahil olduğu o heyetten maalesef ki herkes hayatını kaybetmişti.
Hı hı.
Bu noktada elektronik aksam mı, aviyonik sistemlerle ilgili bir sorun mu var? Tabii dediğim gibi hala net olarak bilemiyoruz biz bunu ama sürecin bu kadar önemli bir döneme, bu kadar Doğu Akdeniz'de denklemin değişmeye başladığı bir döneme denk geliyor olması tabii ki de hani biraz böyle komplovari yaklaşımları ya da soru işaretlerinin Aklımızda ortaya çıkarıyor. Yani bunu uluslararası ilişkilerde ben her zaman şöyle düşünüyorum. Hiçbir şey tesadüf olarak karşımıza çıkmıyor. Tesadüfse de yine bunu tekrardan sorgulamak gerekiyor.
Hı hı.
Bu da belki de öyle anlardan biri ya da tamamen Falcon 50 tipi o özel jetle alakalı elektronik aksamla ortaya çıkmış bir sorun da olabilir ama kiralanması, bakımlarının yapılması, işte diğer süreçlere dair net bilgiler de kaza kırım raporuyla birlikte bize ulaştırılacak. Şimdi bu elim süreci değerlendirirken de şunu hemen aklımıza getiriyoruz. Peki neler oldu Doğu Akdeniz'de? Denklem nasıl değişti, nasıl değişmekteydi? Türkiye-Libya ilişkileri nereye doğru gidiyordu? Öncelikle şunu belirtelim. 23 Aralık'ta özellikle önemli bir askeri görüşme yapıldı. Sayın Savunma Bakanı Yaşar Güler'in de dahil olduğu, yine Genelkurmay Başkanı Selçuk Bayraktaroğlu'nun da dahil olduğu resmi bir görüşme vardı. Bu sadece sembolik değil, aynı zamanda son derece stratejik bir adımdı. Çünkü özellikle Libya'da uzun süredir istikrarsızlığın devam ettiği, bölgesel denklemlerin son derece hassas olduğu bir dönem içerisinde Türkiye ile gerek askeri gerek iktisadi noktalarda işbirliği yaptığını biliyoruz. Yani ilişkiler sadece diplomatik değil, aslında derin askeri ve güvenlik işbirliğini de işin içinde barındırıyor.
Hı hı.
Bunun en net göstergesi de yine dün mecliste onaylanan ve 24 ay daha uzatılmış olan Türk askerinin Libya'da bulunmasına dair tezkereydi. Şimdi burada karşımıza çıkan denklem gerçekten stratejik güvenliğin, askeri koordinasyonun, bölgesel etkilerin son derece önemli olduğu bir bağlam oluşturuyor. Bizim Libya ile olan ilişkilerimiz Osmanlı döneminden bu yana zaten denge üzerine kurulmuş, yine bölgedeki gerek Akdeniz coğrafyasında gerek Afro-Avrasya coğrafyası içerisinde stratejik açıdan uzun vadeli olarak devam ettirilen bir jeopolitik arka planı ve işbirliği sürecinde çıkarıyor. İşte bu kadar hassas dengelerin olduğu bir dönem içerisinde bu kazanın olmasında tabii ki de sabotaj ihtimallerinin de değerlendirildiğini görüyoruz. Sayın Bahçeli'nin açıklamalarında da buna vurgu yapılıyor olması biraz düşündürücü.
Hı hı.
Ama hani tekrar ediyorum, bunlar tabii an itibariyle doğrulanmış değil, biraz daha böyle varsayımsal olarak karşımıza çıkan süreçler. Olayın teknik ve resmi boyutuna baktığımızda da burada genel olarak karşımıza çıkan tablo elektrik arızası olabileceğine dair.
Hı hı. Hı hı.
İşte Haymana Kesikkavak Köyü civarında bu uçağın enkazının bulunduğuna ilişkin bir yandan da Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın resmi soruşturmaya devam ettiği bir durum var. Biz işte Libya ilişkileri ve Türkiye ile olan bu süreci değerlendirirken dediğim gibi meclisten geçen bir tezkere var. Askeri anlamda inanılmaz üst düzey bir görüşme var. Bir yandan iktisadi siyasi ilişkileri devam ettirmeye çalışıyoruz ve tabii en önemlisi de sanırım bununla bağlantılı olarak Doğu Akdeniz coğrafyası değişen denklem. Şimdi bu denklemin değişmesinde özellikle Doğu Akdeniz dediğimizde Türkiye'nin 2019 yılı itibariyle Libya ile imzalamış olduğu anlaşma, deniz alanındaki o deniz yetki anlaşması doğrudan karşımıza çıkıyor ki bu son derece değerli.
Bunu söylememizin en temel nedeni de Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs Rum kesiminin özellikle burada uluslararası hukuk dışı olarak o deniz hukuku sözleşmesinin tamamen aksi bir şekilde sürekli olarak kendi alanlarını, gerek kıta sahanlıklarını, gerek münhasır ekonomik bölgelerini karşılarındaki aktörün aleyhine olacak şekilde genişletmeye çalışmaları. İşte Türkiye ve Libya arasındaki 2019 yılında imzalanan bu deniz yetki alanı sözleşmesi ya da anlaşması da şu açıdan önemliydi. Hakkaniyet ilkesine dayanan ve deniz hukuku sözleşmesi, yani Birleşmiş Milletler kapsamında karşımıza çıkan uluslararası hukuku temel alan bir sözleşmeydi. Bu zaten buradaki denklemi tamamen değiştirdi. Bu denklemin değişmesi de özellikle burada Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın istemediği bir bağlamda. Tabii sadece bu iki aktörden bahsetmiyoruz artık. Özellikle İsrail'in de devreye girmesiyle birlikte Doğu Akdeniz'de daha öncesinde İsmet dediğimiz o projenin kadük kalması da yine unutulmaması gereken bir nokta.
Hı hı.
Yani koridor savaşları, enerji savaşları, Afro-Avrasya bölgesi içerisinde kontrol savaşlarının olduğu bir dönemde bu elim kazanın yaşanması soru işaretlerini barındırıyor olsa da gelinen süreçte hala hepimiz sanırım kaza kırım raporunu ve kara kutudan çıkacak o sonuçları bekliyoruz diyebilirim.
Evet. Hocam tam da dediğiniz gibi bu düşen uçakla bağlantılı olarak birkaç gün önce İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi arasında Kudüs'te bir toplantı yapıldı. Tabii ki dediğiniz gibi bunlar ihtimal, sadece düşünüyoruz, hani bir kesinliği yok. Fakat bu zirvede hocam çok kritik mesajlar verildi. Özellikle Netanyahu'nun Türkiye'yi hedef alan açıklamaları oldu. Bunları açıklayarak gidelim istiyorum ben. Şimdi siz öncelikle hocam bu toplantıyı nasıl değerlendiriyorsunuz ve bu toplantıyı Türkiye açısından nasıl okumak gerek?
Şimdi bu toplantıyla ilgili aklımızda bulundurmamız gereken en önemli konu Türkiye'ye karşı oluşmuş bir ittifak olduğu gerçeği.
Hı hı.
Güvenlik alanında, enerji alanında, savunma alanında, jeopolitik rekabet alanında tamamen bizim karşımızda, bize hedef alarak, bize odaklanarak oluşturdukları bir ittifak sistemi ortaya çıkmış oldu.
Hı hı.
Bunun dış politika bağlamındaki gelişmelerini, askeri anlamdaki gelişmelerini, hafıza diplomasi noktasındaki gelişmelerini her birini farklı bir şekilde okumamız gerekiyor. Kaldı ki hemen şunu söyleyelim, biz zaten çok uzun süredir Türkiye'nin özellikle Doğu Akdeniz politikasına karşı böyle bir ittifakın oluşmaya başladığını görmüştük. Doğu Akdeniz'deki sadece güvenlik ya da savunma bağlamında değil, aynı zamanda enerji bağlamıyla birlikte okunması gereken bir durum.
Hı hı.
Buradaki belki en böyle net işaretleri bize Dendias'ın açıklamalarında verdiler diyebiliriz. Çünkü ne yaptılar? Sürekli Türkiye'nin savunma sanayini hedef alarak o yaklaşımla birlikte Türkiye'nin saldırgan olabileceğine ilişkin açıklamalarda bulundular. Yani bir güvenlik alanı halinde bir savunmasını arttırma ya da savunmasını genişletme konusunda Türkiye'yi anti haline getirdi, öteki haline getirdi aslında Yunanistan. Ve bunu yaparken de Dendias'ın açıklamalarında, yani ben hani şunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Adalara füze konuşlandırma ya da İHA'larla birlikte burada güvenliği sağlama gibi inanılmaz böyle farklı yaklaşımlarla bizim karşımıza bir askeri işbirliğinin çıkacağına dair yoğun sinyaller verdiler. Ve günün sonunda da biz ne gördük? Bu üçlü ittifakın oluşmasını gördük. Ama bu üçlü ittifakın oluşması dediğim gibi 2010'lar itibariyle zaten enerji işbirliğiyle bizim karşımıza çıktı. Zamanla ne yaptılar? Bunu geliştirmeye çalıştılar. Çünkü her üç aktörün de ortak olarak karşısına aldıkları bir öteki söylemi gelişti ve bunu da Türkiye olarak seçtiler. Kıbrıs odağında zaten biz tarihsel süreci biliyoruz. Güney Kıbrıs'ın sadece Yunanistan'la birlikte bize karşı ittifak kurduğu alan burası değil, aynı zamanda Avrupa Birliği içerisinde de böyle bir eğilimleri söz konusu. İsrail'in de zaten hani ilk defa değil, 2010'lar itibariyle burada İsrail doğalgaz hattını Güney Kıbrıs üzerinden oluşturmaya başladıkları bir dönem var. Ama ne oldu? An itibariyle bu biraz daha somutlaştı ve bu somutlaşırken de aslında Gazze'de karşımıza çıkan uluslararası normların aşınması, Gazze'de yine aynı şekilde uluslararası örgütlerin yetersiz kalması ne yaptı? Karşımızdaki bu ittifak sistemini, bu işbirliği sistemini daha da güçlü hale getirdi diyebilirim. Çünkü günün sonunda biz şunu bir kere daha görmüş olduk. Biz her ne kadar uluslararası alanda istikrardan, barıştan bahsedersek bahsedelim, insanı merkez alan yaklaşımlarla her şeyi ilerletmeye çalışsak da günün sonunda devletlerin çıkarları, dostluklarını ya da düşmanlıklarını belirliyor. Burada da Güney Kıbrıs, Yunanistan, İsrail'in ana özelliği hem bölgede aktif olarak kendi istediklerini yapabilme, hem enerji projeleri konusunda ortak hareket edebilme, hem geçiş güzergahlarını kontrol etme, bir yandan da mümkün mertebe uluslararası hukuk normlarını erozyona uğratarak işgal politikalarını ya da uluslararası hukuka uymayacak şekilde o gelişim politikalarını uyarlayabilmek, uygulayabilmek. Kaldı ki herkes hatırlayacaktır yine Hindistan, Orta Doğu, Avrupa Ekonomik Koridoru, IMEC'ten bahsedilmişti bundan birkaç yıl öncesinde. Her ne kadar bu kadük kalmış olsa da aslında Doğu Akdeniz coğrafyasında buna ilişkin sürekli bir yol haritası çizmeye çalıştıklarını gördük. Şimdi bunun nihai aşaması da ne oldu? 2025'te gerçekleşen bu zirve oldu. Türkiye'ye karşı ortak bir işbirliği geliştirmiş oldular. Ama tabii ki de hani bu bizim açımızdan doğrudan bir ittifak olarak değerlendirilmemesi gereken bir durum diye düşünüyorum. Türkiye'nin bölgedeki gücü, etkisi, yaklaşımları, her şey bu ittifaktan çok daha farklı boyutlarda.
Hı hı. Hocam, Güney Kıbrıs Rum yönetimi liderinin bir açıklaması oldu toplantıda. Dedi ki 2026'da üçlü işbirliğini güçlendirmek için ABD'nin de yer aldığı 3+1 formatına geçme arzularını dile getirdi. Peki baktığımızda sizce ABD bu formata dahil olur mu?
Amerika Birleşik Devletleri'nin daha önce zaten bölgede mesela İsmet'ten bahsediyoruz ya, bu gibi politikalar içerisine ne kadar dahil olduğunu da gördük. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikası biraz kendi çıkarları noktasında şekilleniyor diyebilirim. Burada belki son dönemde Trump yönetimiyle birlikte her ne kadar Netanyahu'ya destek artmış gibi görünse de hemen şunu da eklemek gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu coğrafyasında önemli değişimleri de öngörüyor aslında.
Hı hı.
Suriye politikasında bence bunu kısmen de olsa görüyoruz. Yani belli farklılıklar var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri burada Suriye'de özellikle hangi aktörle yola devam etmek istediğine karar vermesi gerekiyor. Çünkü Suriye'deki istikrarın sağlanması için mesela en önemli bağlam Sezar yaptırımlarının kaldırılması, iktisadi bir istikrar sağlanmasıydı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da katıldığı o Trump'ın Körfez ziyareti esnasındaki görüşmeyi herkes hatırlayacaktır. Burada Suriye ile ilgili aslında en önemli adımlardan biri atılmıştır. Şimdi Suriye'deki gelinen süreçte Amerika Birleşik Devletleri ve Trump'ın açıklamalarına bakacak olursak olumlu bir çerçeve çiziliyor.
Hı hı.
Fakat hemen şu şerhi de düşmem gerekiyor. Cevlan Tepeleri yani Golan Tepelerinde İsrail'in olduğunu kabul ettiler. Amerika tamamen ikircikli bir politika burada takip ediyor ve Amerika'yı dahil eden bu çerçevede 3+1 konsepti ya da 3+1 yaklaşımında da Akdeniz'de savunmadan mı bahsediyorlar, enerjiden mi bahsediyorlar, istikrardan mı bahsediyorlar? Ben bunun net olmadığını görüyorum. Şimdi Amerika'nın da doğrudan Türkiye'yi karşısına alarak bölge içerisinde bu tarz bir stratejik diplomatik sürece girip girmeyeceği de belki üzerine düşünülmesi gereken bir konu. Sadece enerji ve bağlantısallık üzerinden kurulacak bir girişim ya da işte jeopolitik rekabet noktasında devam edecek bir süreç de olabilir. Ama dediğim gibi buna biraz böyle dikkatli okumalarla yaklaşmak gerekiyor. Bunu söylememde en temel neden Amerika'nın burada net bir çerçeve çizemiyor olması.
Hı hı.
Biz bugün İsrail'in karşısında yer almadığı bir süreci gördüğümüz için her daim, her açıklamada. Dolayısıyla buradaki 3+1 formatına dahil olup belki yarın öbür gün Trump karşımıza Hindistan'dan başlayacak o IMEC projesini de çıkarabilir. Kaldı ki biz hala Trump'ın CAATSA yaptırımlarının kalkmasına dair verdiği sözü, F-35 programına dahil olacağımız süreci bekliyoruz. Buna ilişkin daha net bir adım atılmadı. Ben özellikle bu açıda çok ihtiyatlı bir şekilde davranılması gerektiğini düşünüyorum. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin burada bu tarz bir adım atması demek, diğer çatışma alanlarında özellikle işte Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken, Sudan'daki süreç devam ederken, Bu süreçler içerisinde Türkiye ile işbirliğini zedeleyecek riskleri ortaya çıkarabilir.
Hı hı.
Yine Suriye'ye baktığımızda dediğim gibi Suriye'deki gelişmeleri çok dikkatli takip etmek gerekiyor. Yani buradaki en ufak bir değişim ya da jeopolitik olarak dengenin farklı bir yöne evrilmesi bölgedeki süreci yeniden şekillendirmeye kadar gidebilecek sorunları karşımıza çıkarabilir. Yani bu süreç ya da bu denklemin bozulması demek zaten güvenliğin bölgede bozulması demek. Türkiye uzun süredir buradaki istikrar ve işbirliği için çok ciddi adımlar atıyor ve bunların her birinin yıkılması bize işte o özellikle biz dünya savaşlarından bahsediyoruz. Şimdi 3. Dünya Savaşı çıkacak mı diye soruyoruz ama gerçekten çok büyük bir çatışma sürecinde karşımıza çıkarabilir. Çünkü karşımızda rasyonel olmayan aktörler var. Rasyonel olmayan aktör demek günün sonunda uluslararası hukuku tanımayan, uluslararası örgütlerin müeyyidelerini tanımayan bir aktör demek. Yani İsrail'in yaptığı politikalar zaten bu bağlamda karşımıza çıkıyor. Biz savunma sanayi alanında gerçekten çok büyük bir yol kat ettik Aslı Hanım. Ama bu kat ettiğimiz yolu biz gerektiği durumda savaşma noktasına ya da gerektiği durumda müdahale etme noktasına kat ettik diye düşünüyorum. Caydırıcılık noktasında kat ettik. İşbirliğini, istikrarı sağlama noktasına aslında kat ettik diye düşünüyorum ama karşımızdaki aktörler aynı şekilde dengeleri ya da işte uluslararası hukuka saygıyı, diğer aktörlerin egemen eşit yaklaşımlarına saygıyı çok da öngörmeyen bir platformda ya da yaklaşımla hareket edecek olursa o zaman gerçekten riskler çıkacak ve Amerika Birleşik Devletleri'nin o zaman şu soruya yanıt vermesi gerekecek. O yeni ulusal güvenlik çerçevesi bağlamında da Amerika Birleşik Devletleri Monroe Doktrin'de kendi içerisinde ya da yakın çevresine mi dönecek? Yoksa gerçekten işte Soğuk Savaş sonrası itibariyle karşımıza çıkan dünyanın her yerinde, dünyanın her yerindeki güvenliği sağlamaya çalışan o dünyanın jandarması rolüyle mi hareket edecek? Bu Trump'ın istediği bir süreç mi? Dengeleri tamamen bozmak, istikrarsızlığı ortaya çıkarmak. Çünkü gelinen nokta bu. Tamamen istikrarsızlaştırıcı bağlamlarda söylemlerin arttı. Yani sadece bu bence bugün Doğu Akdeniz coğrafyası üzerinde değil, aynı zamanda Avrupa'nın kendi içerisinde NATO'yu dönüştürme yaklaşımıyla, silahlanma yaklaşımıyla da okunabilecek bir şey çıkarıyor. Zamanlama inanılmaz manidar ve her şey bir anda birbirini tetikleyecek şekilde ilerliyor şu an.
Peki. Teşekkür ediyorum hocam değerli katkılarınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
CGTN Türk ekranlarında Kırıkkale Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Merve Suna Özel Özcan yayın konuğumuzdu. Hocama bir kez daha teşekkür ediyorum. Yayınımızın da sonuna geldik. Bir başka yayında görüşünceye dek hoşça kalın.